Sıla Türkoğlu'ndan sonra Emanet'in eski oyuncuları da diziden ayrılmaya karar verdi. Örneğin Melih Özkaya. Herkes dizinin Ali Komiser'inin senaryo gereği diziden ayrıldığını düşünse de aslında gerçek bambaşka. Yakışıklı oyuncular Melih Özkaya ve Erkan Meriç'in aynı dizide rol alacağını duymayan kalmamıştır. Peki Ali Komiser Melih Özkaya'nın Emanett'ten ayrılmasının perde arkası nedir?
Türkiye'nin en ünlü televizyon kanalları, Sıla Türkoğlu'nun ardından Kanal 7 dizi oyuncularını sırayla kendine çekmekte. Bu defa başka bir dev TV kanalı, Emanet dizisinin bir başka oyuncusuna kapılarını açtı.
Öncelikle şunu belirtmek isteriz ki Kanal 7 ekranlarında yayınlanan ve günlük bir dizi olması nedeniyle de geniş bir hayran kitlesine ulaşan Emanet dizisiyle parlayan isimler artıyor. Görünen o ki Kanal 7 bir okuldur ve öğrencisi olarak da oyuncu yetiştiriyor. Yemin, Adını Sen Koy ve Emanet gibi dizilerle yıldızı parlayan oyuncular artık ana akım Türk televizyonlarının aranan isimleri haline geldiler. Genç ve yakışıklı oyuncu Halil İbrahim Ceyhan da eski partneri gibi şu anda başrolünü oynadığı dizinin finalinin ardından ünlü TV kanallarının birinde oynayacağı hiçbir şüphe bırakmıyor.
Şimdilerde Kızılcık Şerbeti dizisinde başarılı performansı ile göz dolduran Sıla Türkoğlu gibi, yine ana televizyon kanallarındaki diziye katılan yeni bir isim daha ortaya çıktı. Öyle ki, TV8 ekranlarında yayınlanan ve Erkan Meriç ile Yağmur Öztürk'ü başrolde buluşturan günlük dizi Yazgı'nın oyuncu kadrosu genişliyor.
Değerli abonelerimiz, Emanet dizisinde Ali Komiser olarak izlediğimiz Melih Özkaya, Yazgı dizisine katıldı. Erkan Meriç, Özge Yağız, Sıla Türkoğlu gibi günlük bir dizide parlayıp da ana akım televizyon kanalındaki bir diziye katılma başarısını Melih Özkaya'da sergilemiş oldu. Yazgı isimli TV8 dizisinde Tayfun karakterini canlandıracak olan Melih Özkaya, çalışkan, yardımsever, mert ve cesur bir karakter ile dikkatleri çekecek. Genç oyuncu yeni rol için imaj değişikliğiyle dikkat çekti. Farklı karakterler canlandırmanın mutluluğunu taşıyan oyuncu, Tayfun beni heyecanlandıran bir rol. Hazırlanmam için geniş bir zamanım olmasa da izleyici karşısına bıyık bırakarak farklı bir imajla çıkmak istedim diye konuştu.
Emanet dizisi, Kanal 7 ekranında başarılı bir şekilde yoluna devam ederken, bu projede yer alan isimlerin öne çıkması ve ana akım televizyon kanallarındaki dizilerde rollere seçilmeleri, önemli bir başarı olarak kabul ediliyor.
Değerli aboneler, bir şeye dikkatinizi çekmek isteriz. Acun Ilıcalı'nın Melih Özkaya'nın TV8 ekranlarında yayınlanan diziye transferinde büyük rol oynadığını hatırlatalım. Ünlü medya patronu Özkaya ile Survivor'da yarışırken tanışmış ve oyuncuya duyduğu sempati nedeniyle onu TV8'e davet etmiş. Konuyla ilgili düşüncelerinizi yorumlara yazmayı unutmayınız. Sizce başka hangi oyuncular büyük kanallarda oynamayı hak ediyor? İzlediğiniz için teşekkürler.